Kadın ve erkek birbirini nasıl yanlış anlıyor? Klasik bir sahneyi gözümüzde canlandıralım. Kadın eve geliyor, biraz gergin. Erkeğe dönüp içini dökmeye başlıyor. Diyor ki bugün iş yerinde çok stresliydim. Arkadaşım da çok anlayışsızdı. İşte bir de trafikte biri önüme kırdı. Gerçekten sinirim bozuldu. Konuşmaya başlıyor. Erkek tepkisi. Ve o zaman arkadaşına mesafe koy. Trafik mi? Daha sakin bir güzergah bul. Daha başka bir yerden gel. Ve işte o an sevgili beyler olan oluyor. Biz kadınlar o an birden geriliyoruz. Ben senden çözüm istemiyorum. Sadece anlatıyorum. Erkekler anlamıyor. Çünkü erkek bir şey anlatıldığında hemen çözüm üretmeye programlı. Kadın ise sadece duygularını paylaşmak ve anlaşılmak istiyor.
Hocam benim de annem işten geliyor. İşte böyle iş arkadaşları falan sıkıntı yaşadığında akşam babama anlatıyor. Babam da diyor ki çalışmak zorunda değilsin işten ayrıl.
<laughs>
Annem de o zaman babama kızıyor.
Evet.
Anlatıyorum diyor. Niye işten ayrıldın?
<laughs> Babandaki çözüm net. İşten ayrıl sıkılıyorsan yani bu kadar da dert etmene gerek yok, değil mi? Ama aslında annen orada derdini anlatarak deşarj olmak, aa öyle mi, seni anlıyorum, iş hayatı böyle gibi kadınsı cümleler bekliyor. Ama ne diyoruz biz? İyi bir eril çözüm üretir.